Arkadaşlar merhabalar. Nuhan Çiftliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de inşallah geçen yılki çekirdekten köklendirdiğimiz harnup fidanların bakımı, seyretilmesi ve toprağının genişletilmesi, poşet değişimi işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tek çekirdekten büyümüş bir harnup. Bakın çatal çatal olmuş. Eğer bunu budamazsanız bu ağaç şekil almaz. Önce şekil budaması yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce fideye bakıyoruz küçük yaşta. En kalın, en güçlü olanını belirliyoruz. Şu en güçlü olanımız. Şu gördüğünüz. Diğerlerini ne yapıyoruz? Hemen buradan çıkarıyoruz. Evet bakın önce çalı formundaydı. Şimdi ne formuna gelecek? Evet aldık. Aldık. Gördünüz. Küçük mini bir fidan oldu. Gördüğünüz gibi. Ne oldu bu ağaç? Artık gövdesini oluşturacak. Yukarıdan bunun çatalanmasını sağlayacağız. Aşısız keçi boynuzu harnup fidanları. Evet böyle bunlar bir yaşında bu hale geldiler. Çiftçilik zor iş arkadaşlar. Kolay değil. Emek isteyen bir iş. Hatta bir misal de olsun sizlere anlatayım. Bizim buralarda zamanında düğünlere kivralar gelirdi. Davul zurna çalarlardı. Kivra ağacın altında oğluna zurna çalmasını öğretiyor. Çocuk bir türlü çalamıyor. Çocuğu dövüyor. O arada da az ileride çiftçi öküzle sabanla, kara sabanla çit sürüyor. Köten sürüyor. Diyor ki oğluna, oğlum bak, eğer bu zurna çalmasını öğrenmezsen en kolay iş. Sen çalarsın, insanlar önünde oynar, göbek atar. Paranı alır gidersin. Eğer bunu çalmayı öğrenmezsen bak der çiftçinin halini gör. O adamcağız da sıcağın altında, havlu boynunda ho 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 çit sürüyor. Onun hesap çiftçilik zor iş. Bakın hep emek. Bunlar geçen yıl torbalandı. Çekirdek attık içerisine. Ancak bir karış büyüdü. Ama bu sene inşallah bunlar hepsi böyle adam boyu olacaklar. Gördüğünüz gibi bunlar şekil budaması yapıyoruz. Harnup fidanlarımızı. Şurada size şeyi de göstereyim bu arada. Şunlar da ahlat fidanı. Ahlat. Yani armudun atası. Yabani ahlat. Bunlar da bakın hep bin bir emekle büyütüldü. Bunlar çekirdekten büyüttüm bunları. Bakın gördüğünüz gibi.
Bir yılda bakın gelişimi maşallah. Maşallah 1, 2, 3, 4 karış büyüdü. Harnıba baka daha çabuk büyüdü. Şurada bir örneğimiz daha var. Bakın dut. Dut fidemiz. Avustralya dut fidemiz. Bu da çelikten. Gördüğünüz gibi şuradan bir göz patlamış. Bakın 1, 2, 3, 4 karış büyümüş bir dut fidesi. Artık bu kendini kurtarmış. Fidancılık kolay değil. Çiftçilik kolay değil arkadaşlar. Hep emek. Şimdi ben bu armutları aşılayacağım inşallah. Şuradan keseceğim. İngiliz aşısı, kalem aşısı yapmayı düşünüyorum. Poşetleri genişleyecek. Buna bir yıl daha hizmet edeceğiz. Toprağa dikeceğiz 3. yılda. Kolay değil. Burada şimdi ne yapıyoruz? Poşetimizi alıyoruz. Poşetimize toprağımızı dolduruyoruz. Toprakta kum, normal toprak, zibil, hatta biraz da buna perlit de ekleyebilirim. Nemini kaybetmemesi için içine atabilirim. Nemli tutar. Perliti mutlaka kullanın arkadaşlar. Attım içerisine. Evet, doldurdum torbayı. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bu budamış olduğumuz harnup fidanını, bunu bu şekilde daha dikseniz, bahçe yapsanız sulaması zor olur. Bir yıl daha buna bakmak lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, fidanımız böyle bakın. Tamamen kökler sarmış. Alıyoruz bunu buraya. İndiriyoruz. Biraz perlit yine katıyorum arasına. Evet. İşimiz bitti. Evet. Bu fidan burada inşallah yaz boyunca bunu sulayacağız. Adam boyu olacak. Allah izin verirse. İnsanoğlu işte Rabbimin nimetleri çok geniş. Bu da bize keçi boynuzu dediğimiz Akdeniz bölgesinde Ege'de yetişen mükemmel bir ağaç. Biz de bunu dikiyoruz. İnşallah bahçesini yapacağız. Bir 40 dönüm harnup bahçesi yapacağız. Onun hazırlığını yapıyoruz. Fidanlarımız yetiştiler. 1 yaşındalar. Bu yılda bakımını yapıp poşetlerini genişletip bir yıl daha hizmet edip sonbaharda dikmeyi düşünüyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.